Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz aileleri bir araya getirme işlemidir. Bu işlemi yaptığımızda sizin bilgilerinizle aileleri, sevenleri bir araya getirebiliriz. Bunun için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çocuklarımızın birbiriyle çok fazla kavga etmesini engelleyecek olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun.